Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Enzübillahimineşşeytanirracim.
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Evet arkadaşlar, sürekli müzik veya başka bir şey cover falan yüklemektense birazcık daha şey yükleyelim dedik, çizim. En son Yaren fotoğrafını atacak arkadaşlar. Öyle görebileceksiniz Yaren'inkini de. Şimdi biz bu... Ay, Yaren gitti arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar Yaren gitti. Heh, Yaren geri geldi.
Anlamadım ben Ayşe, senin niye internetin sürekli gidip gelip duruyor?
Kanka benim telefonuma bok gibi şeyler oluyor. Habire
Neyse devam et.
habire çöküyor telefonum, bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar çok profesyonel gibi şey yapıyorum ama hiçbir bok bilmiyorum resim hakkında. Sadece çiziyorum. Yanımızdaki şahıs acayip iyi biliyor bu arada çizimi. Evet arkadaşlar, son görünüm böyle. E buna kirpik de ekleseniz. <laughs> Yok yok, kirpik de olmaz. Kurbik. Şimdi bunu iyice siyahlaştıracağız arkadaşlar, şu taraflarını. Yaren çizim yaparken konuşmuyor. Yaren videodasın, bari şimdi konuş. Arkadaşlar kız acı çek acı çekiyor şu anda.
Neyse devam devam.
Evet, belli oluyor seslerden.
Videoyu beğenip like atmayı, videoyu beğenip like atmayı unutmayınız.
Çünkü can çekişiyoruz arkadaşlar biz bu videoları yaparken. Şimdi bunu bir de Yaren editleyeceği için.
Neyse.
Anam! Arkadaşlar şöyle tatlışlığına bakın. Çekme be. Çekme.
Ay demin nasıl öyle bir şey ses çıkarttım ben? Tamam yeter.
Neyse arkadaşlar. Şimdi çok tehlikeli. Yaren çektiği anda yüzümüz gözükebilir. <laughs> O yüzden. Şimdi arkadaşlar.
Yüzümüz gözükürse
Arkadaşlar videoyu kapatalım mı? Ondan sonra bir daha mı devam edelim? Yoksa şimdi direkt bütün her şeyini görecek misiniz? O da var.
bütün her şeyini görsünler, ne saklıyoruz biz?
E kanka, kimyasal X. Onu saklıyoruz yani.
Neyse ben bu...
Oha. Şimdi arkadaşlar konumuz ne biliyor musunuz? Bir tarafı kalitesiz yapacağız. Bir tarafı kaliteli yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben de artık boyamaya yavaştan geçeceğim. Yaren bekle de be- beraber geçelim ya hani. <laughs> Anlık sinir yüklendi bana be. Hani ben yavaş çiziyorum. Birazcık şeyim ya. Amatörüm ya.
Arkadaşlar ilk başta şey yapıyordum. Ee, ekrana koyup da çiziyordum ama hani baktım iyice boka dönüyor. O yüzden yapmadım öyle bir şey. Normalde yapardım.
Küçük bir açıklama bilir miyim?
Ha?
İşte normalde biz kanalı kanal çünkü böyle cover'a şuna buna çevirecektik. Sonra biz bunları yapmaya üşendik. Artık kanalda her türlü video olacak. Yani ayıracağız videoları.
Evet, çünkü arkadaşlar
Çünkü bir video
aynen bir konu hakkında çekerseniz sürekli onu çekmekten artık bir süre sonra sıkılırsınız. Bu bizde direkt oluyor.
zaten çekemiyoruz da istemiyoruz.
Hani biz videoyu çekmeden sıkılıyoruz hani. O yüzden daha kötü oluyor.
Mesela cover yapacaktık. Bir, e, birkaç tane video çektik, atmadık onları da.
Ay, o kadar uğraştık. Hatta hala cover yapıyoruz ama atmıyoruz arkadaşlar. Onları bir ara atmayı düşünüyoruz hani. E, abonelere özel falan öyle bir çeviri yapabiliriz. Bazı şarkıları Türkçe'ye falan çevirerek cover yapabiliriz. Bilmiyoruz. Ondan sonra Japon korku oyunu gelmesine dikkat edeceğiz özellikle. Çünkü hepimiz çok seviyoruz bence Japon korku oyunu.
Korku oyunu, korku oyunu birini tro- trolleme yok, bilmem ne yapma yok, cover şudur budur hepsi olacak kanalda.
Arkadaşlar aramalı trollemeler de olabilir. Yani birbirimizi trolleyebiliriz. O taraflarına neyse.
Yo milleti trolleriz belki nereden biliyor.
Onlar bonus videolar arkadaşlar. Şimdi ben Allah arkadaşlar şimdi ortadan ikiye böldük bu şekilde. Bu taraf kalitesiz, bu taraf kaliteli olacak.
Şu şekilde.
Bekleyin gösterelim. Böyle. Kanka yüzüm gözükür diye akla karayı seçiyorum. Kanka şimdi kaliteli sol taraf mı olacak yoksa kalitesiz mi sol, sol taraf olacak?
Benim kalitesi sol tarafta şu an.
Benim de öyle olacak da yanlışlıkla kaliteli yazdım.
Benim kalitesi sağ tarafta, kaliteli sol tarafta.
Allah belanı vermeye seni. Karar ver artık. Kaliteli sol taraf değil mi?
Kaliteli sol, sol taraf canısı.
Kaliteli sol taraf.
Sol taraf canısı. Sol, sol, sol.
Ha, benim sağ olacak.
Tamam.
Tamam yok yok benim de kaliteli sol taraf.
Arkadaşlar biraz sonra siren tetiğini çekecek ama neyse. Geçelim.
Nerede lan benim silahım? Bir dakika.
Kalitasız, kalitesiz. Arkadaşlar şöyle göstereyim silah. Göster kanka.
Arkadaşlar gerçek değil.
Gerçek değil arkadaşlar. Oğlum o on bir yaşındaki birisinde zaten silah ne arasın?
Yani ya en fazla atamıyorum.
Yani en fazla mermi bulunur. Şimdi arkadaşlar boyamaya geçiyoruz. Ben şimdi arkadaşlar size görseli de göstereyim. Ben arkadaşlar yanaklarımı pembe yapmaya şey yapacağım. Bu şekilde olacak. Buraları pembe olacak sadece. Onun dışında bir değişiklik yok. Bu pembeyi kullanacağım. Şimdi kaliteli de arkadaşlar sağ tarafta bunlar olacak. Ay sol tarafta şu renkler olacak. Sağ tarafta ise en rezil boyalarımı seçtim. Buradan gerçekten reklam değil.
Reklam yoktur.
Reklam değildir. Hashtag reklam değildir arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ilk olarak arkadaşlar ben kaliteliden başlıyorum. Ay çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu anda. Ve ben tüken, ay tükenmez diyorum. Böyle su bazlı kalemlerle asla boyama yapamam.
Bir de şöyle bir şey daha geçeyim. E, bireysel kanallarımıza da abone olmayı unutmayınız.
Evet, onları da etiketleriz.
Açıklamaya koyarım ben.
Arkadaşlar ben çok fazla video veya etkileşim vermiyorum. Kendi kanalımda Allah belanı. Kalitesize de geçti ama neyse arkadaşlar zaten kuruduktan sonra çok belli olmaz.
Ben zaten bireysel kanalıma bir video atmışımdır. Atacağım daha çok.
Ben arkadaşlar on bir video falan atmışımdır.
İnşallah üşür.
Zaten arkadaşlar biz bazı videolarımızı hem kendi kanalımıza hem de bireysel kanallarımıza da atabiliyoruz. Ve arkadaşlar bu video saat kaçta gelir?
Daha, daha atmadığımız o kadar çok video var ki elimizde duran.
Aynen. Yani stokta duruyor.
Sıkışırsak falan böyle cebimizden çıkarıp atarmışız, atarmışız gibi var.
Aynen ama asla atmıyoruz. Çünkü kim editliyor arkadaşlar? Yaren editliyor bizim videolarımızı. Ve hani Yaren de çok yoruluyor.
Kapatıyoruz, başına bakalım.
Biz normalde arkadaşlar bir videoyu saat yedide yükleyeceğiz diye anlaştık. Öyle de yazdık. Ondan sonra işte biz bunu bir yedi buçuk yaptık, bir sekiz yaptık.
Editte koyuyorum. Normalde işte bu e, bizim biz ilk videoyu çekerken ki yaşadığımız travmaları Ecoş anlatırken bir şey eklemeyi unutmuş. Biz o gün kanal açacağız, açacağız derken de neredeyse önümüzü yırtıyorduk. Ece bir şey demek istiyor mu?
Evet. Arkadaşlar o gün ben bir yandan saçımı kurutmaya çalışıyorum. Bir yandan t- e, kanala yükleyeceğimiz saati değiştiriyorum. Bir yandan P P buluyorum. Yaren oradan hem şeye gidiyor, markete gidiyor. Bir yandan da editi yetiştireceğim diye götünü yırtıyor. Ondan sonra e, geldi işte editi bitirdi. Saati değiştiriyoruz. Bir baktık kanalımız yok. Kanal ekledik. Buluşmayı ayarlıyoruz. Buluşma iptal oldu. Bu ne?
Yani küçük çaplı travma.
Kadar kısacası götümüzü yırttık.
Evet. Ee, bazı yerleri sansürleyeyim mi? Yoksa telefon yemeyiz bence, bir şey olmaz. Ee, kısacası o gün travma gibi bir gündü. Sırf size video atmak için geberiyorduk yani. Bu da küçük bir şey.
Neden neden?
Siz geri izlemeye devam edin.
Bir sekiz buçuk yaptık, bir dokuz yaptık, bir de dokuz buçuk yaptık arkadaşlar. Çünkü o kadar kolay bir şey değil. Yaren'in de işleri çıkıyor arkadaşlar, benim de işlerim çıkıyor. Hani ben de e, P P falan buluyorum. O yüzden zor oluyor.
Aynen, bir de şey e, konuşturduğumuz idoller falan var ya, onları bulmak da zor, zor biraz. Çünkü idollerin canlı yayınlarını bulmak zor bende.
Bence de çok zor. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. E, onlar çok fazla yayın çekmemeye başladı. Bu arada arkadaşlar kalitesiz bir kalem kullanmak zorundayım. Mecburum buna. Ah ah kuzenimin şarpileri bende olacak.
Ay, ilk, ilk attığımız videoyu silmeseydik be. Pişmanlık yaşıyorum şu an.
Kanka o video bende duruyor.
Damat geri.
Atayım. Atayım eğer editsizse kanka, editsizse sen editlersin onu.
Çünkü ecelim, benim ecelim şu benim ecelim çıkmıyor bu videolarda.
Hatta çok komik bir tane yorum almıştık kanka, ben onu asla unutmuyorum.
<laughs>
Yaren'in ses, Yaren denen kişinin sesi kalınken Ece'nin inceliği Yaren'in sesine falan böyle küfürlü müfürlü bir şey yazmış.
O, o yorum atan kişiye buradan teşekkür ederiz. Çok mistik bir yorum. Teşekkürler.
Evet. Arkadaşlar burada neden böyle kelimeler kullandığımızı ve Baldebek'ten nasıl aynı içerikler çıktığını merak etmeyin. Çünkü biz Baldebek fanıyız. Dönüt dönüt dön.
Biraz fazla mı şey oldu?
Ne?
Yani ay biraz batırmış olabilirim ama neyse.
<laughs>
Ya biraz bir şey olmuş olabilir ama.
Ha, birazcık bir mutanta dönüşmüş olabilir. Ya benimki de kanka tek seninki değil, benimki de mutanta dönüştü.
Kendime kendime oldu ya bence.
Oldu oldu hadi.
He, benim bitti.
Ay yanlış renkler yapıyorum diye var ya ödüm bokuma karıştı daha demin.
Yalnız tabloların softluğu ve e, ondan sonra stüdyoların böyle canlılığı şaka mı?
Benimkine baksana.
Bekle kanka. Telefonum açık değil, açayım. Bakayım. Bir dakika.
Şu kaliteli, şu kaliteli, şu kaliteli. Şu kaliteli.
Güzel. Kanka kalitesizi yapıyor musun? Ben kalitesize geçtim.
Neyse dursun şu an ya.
Şimdi arkadaşlar bir olay, hem bir yandan da arkadaşlar size bir olay anlatacağım.
Şimdi ben
Yani olaylarımızı anlatacağız daha doğrusu. Şimdi mistik bir olayın var mı?
Dedikodu time. Dur dur dur. Dedikodu time arkadaşlar. Kola çekirdek her şeyi aldınız mı başlayabiliriz tamam.
Evet, hemen size bir yirmi saniye bir süre veriyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
yirmi bitti arkadaşlar. yirmi bitti, hadi ya, hadi. <laughs> Şimdi arkadaşlar birazcık okul konuşalım. Okul konuşalım birazcık.
Üf.
Şimdi arkadaşlar Yaren benden bir sınıf büyük arkadaşlar. Normalde aynı yaştayız ama benden bir tık daha erken başlamış. Şimdi arkadaşlar Yaren'le biz iki bin yirmi dördün yok iki bin yirmi dördün yok iki bin yirmi beşin kaçında tanıştık? Kulüp zamanı tanıştık arkadaşlar.
Kulübün ilk günü. Kulübün ilk günü.
Aynen, kulübün ilk günü tanıştık. Biz başta birbirimize soğuk davrandık. Hani konuşmadık. Ondan sonra bir baktık aynıyız biz.
Birbirimize saygı ettik böyle.
Hani konuştuk, sen hangi YouTuber'ları falan seviyorsun?
Bombastik side.
Bir baktık arkadaşlar biz aynıyız. Arkadaşlar biz aynıyız. Baldıbeki'nden tut şeyine kadar, yani ağdalana kadar aynıyız.
Aramızda bir şey olmasına rağmen.
Aynı şeyleri izliyoruz, aynı şeyleri seviyoruz. Aynı K-pop sektörünü seviyoruz. Aynı şarkıları dinliyoruz. Her şeyimiz aynı yani. Kardeş gibiyiz. Biz de bu arada ikiz olduğumuzdan şüpheliyiz.
D N A testi yapacağız.
Evet. Yapmamıza gerek yok. Biz kardeşiz. Ama hangimizin ailesi doğru? Dın dın.
Devam edelim.
Hangimiz biyolojik?
Sonrasını ben anlatayım istersen. Sonra işte benim sınıfımdan birkaç tane müke- mükemmel şeref yoksunu insanlar falan zor. Bana zor dışarı gibi şeyler etmeye başladılar. Devamlı sen anlat.
Ee, şöyle ki arkadaşlar bir anda e, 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 <laughs> Yaren'le küstüler. Ve hani Yaren de buna anlam verememiş. İşte Y, Y diyelim. Ya, bu arada Yaren'den bahsetmiyorum. Yaren'e Yaren derim. Ya kişisi, ya diyoruz biz ona. Ya kişisi. Şimdi arkadaşlar demiş ki ya kişisi, e, bence ismini söylemeyelim.
Ya ya.
İşte demiş işte sen benim
Burada kaydın devamı yok. Ya e, Ecolim burada kaydı yanlışlıkla durdurmuştur ya da işte bilmiyorum. Kays, Kaysini mi bilmiyorum. E, bana editten önce Ece iki videoyu da attı. Yani WhatsApp'tan attığı için böyle parça parça geliyor. Videoyu da attım. E, neyse video kesilmiş. Ben size olayın devamını anlatayım. O işte yol kişisi de gel gel bana, sen benim arkadaşım değilsin falan filan. Düğün var herhalde birinin. Neyse. Falan carttır cuttur dedi. Biz bundan üçüncü Dünya Savaşı'na girdik. Sonra tüm sınıf bana düşman oldu. Carttır cuttur derken ben, benim okuldaki tek arkadaşım Ece kaldı. Ondan sonra işte birkaç ay falan küs, al, küs kaldık onunla. Trip atıyorlar. Yani ben on, ben onlara şey vermeyince, pas ver, şey vermeyince işte böyle onları umuruma almayınca Ece'ye de şey yapmaya başladılar böyle. Ece de laf atmaya falan başladı kendisi. Ama biz şeyimize, şeyimize takmadık işte, normal normalce hayatımıza devam ettik. E, bir her yaptıklarından da hocaya falan söyledik. Yani ben bazı yerler bazı yerlerde Ece'yi tutmuş olabilirim, yapma söyleme falan cart dur dur diye. Neyse böyle bir olay. O sonra okulun son haftaları nedense benimle barışmak falan istedi. Yani ben ayıp olmasın diye barıştım ama hala ona güveniyor muydum? Hayır. Neden? Çünkü sen beni beş ay boyunca beş ay boyunca Allah tablet üstüme şey yapıyor. Sen benden beş ay boyunca böyle kavgalı kavgalı arkam, arkamdan yalan yanlış her boka konuşup sonra da gelip bana şey diyorsan böyle ya yarın özür dilerim hani gel tekrar arkadaşım olalım diyorsan tek gibini kabul ederim ama bir daha sana güvenmem. Ya ben böyle bir insanım kardeşim. Yani bir daha ona güvenmem. Ama ayıp olmasın diye affetmiş bulundum. Ama güveniyor muydum? Hayır. Zaten okullar kapandı. Artık yüzünü bile göremeyeceğim o kişilerin. Kendileri biraz üç, üçlü şeytanlar falan. Ne bileyim, zamanında kalbimi çok kırdılar ve sonra gelip bana ya kanka özür dileriz cartır cuttur, ya yarın özür dileriz cartır cuttur demeleri resmen U dönüşü. Acaba ne oldu da U dönüşü yaptılar? Hala merak ediyorum. Hazır hep içimi de dökmüş oldum. Zaten e, kayıt kesildiği için şey olmamış böyle, veda falan edemedik. Yok o kayıtta. Son olarak şey gösterdik işte yaptıklarımızı. Sonra e, ben foto koyarım yaptıklarımızı. Şimdi Ecoli yok ama görüşürüz. Sağlıkla kalın. Üşenmezsek bir sonraki videoda görüşürüz. Seviyorum sizi.